Merhaba arkadaşlar. Ablamın kanalına hoş geldiniz.
Geldiniz.
Hoş geldiniz. Ablama bugün nasıl video çekilir onu öğreteceğim. Lütfen izlemede kalın. Şu anda neredeyiz? Ben Akçapınar'dayız. Tost yemeye geldik. Ablam bugün biz geldik diye izin aldı fakat hiçbir şey fark etmedi. Çünkü geç kalktığı için şu an saatimiz kaçı gösteriyor? Bir saniye bakıyorum hemen. Saatimiz 1:20 geçiyor. Biz daha yeni kahvaltı yapıp oradan Akyaka'ya gideceğiz de denize gireceğiz de falan iyiydi filan iyiydi, bakalım ne olacak. Ne diyorsun bu konu hakkında?
Haklısın kardeşim.
Sen ne diyorsun kızım?
Haklısın kardeşim.
Sen ne diyorsun <laughs> kardeşim?
Ablacığım.
Öyle yani. Hadi bakalım. Şimdi biz tostumuzu yiyelim, gösteririz orada. Çok güzel Akçapınar. Eğer Marmaris taraflarına, Akyaka taraflarına, Fethiye taraflarına geliyorsanız Gökova 4 yılın orada bir Akçapınar tostçusu var. Gelin, burada Aşıklar Yolu gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz ağaçları. Çok zevk alırsınız. Güzel fotoğraflar çekinirsiniz. Portakal suyu, taptaze sıkma, nar suyu. Ne ararsanız var arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Birazdan çekime devam edeceğiz. Hadi bay. Evet. Burada Akçapınar. Böyle hediyelik eşyalar. Akyaka'da da çok meşhur. Buradan da Akyaka'ya gideceğiz. Şimdi annem çılgınlarcasına şu arabayı çek diye seslendi. Hemen bunu çekeyim magnetleri. Güzel, hoş olmuş. Şunlara bayılıyorum aslında. Şunu bizim kamelyalık değil mi ablacığım?
Evet.
Çok güzel görüyorsunuz.
Magnet almamız yok mu burada?
Ben alacağız zaten sonra.
Var mı öyle gezmelik almalık?
Akçapınar Tostcusu arkadaşlar, gördüğünüz gibi saat 1:30 olmasına rağmen full dolu. Burada çok aç birisi var. Yer bulabilirsek oturacağız. Evet varmış, hemen geçelim.
Yağlı bayağı yoğun.
Babam giderken arabayı verirse şayet giderken de yeriz.
Tek taş. Çok güzel.
Aşıklar Yolu'nun etrafı okaliptüs ağaçlarıyla kaplı. Sivrisinekleri yok etmek ve zamanında salgın bir hastalığın önüne geçebilmek için buranın muhtarı tarafından ekilmiş ve şu anda da Aşıklar Yolu olarak geçmekte. Akyaka'ya giriş yaptığınız an itibariyle sizi beyaz ahşap evler karşılıyor ve bu ahşap evler buranın tarihini oluşturuyor. Burası Akyaka'nın plaj kısmı Azmak Nehri. Bununla alakalı detaylı bir videoyu bundan sonra ekleyeceğim. Oradan izleyebilirsiniz. Bu bölge Azmak Nehri'nin etrafındaki restoran ve kafeler. Burada kahvaltı yapıp restoranlardan yemek yiyebilirsiniz. Buranın sol tarafında restoranlar var. Sağ tarafı da Azmak Nehri. Yaz kış -8 derece olan bir nehir ve bununla alakalı detaylı bilgiyi de az önce dediğim gibi diğer videoda vereceğim. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Zili açarsanız bütün videolardan ilk sizin haberiniz olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.